Kıymetli dostlar, bugün İbrahim Yiğit Bey'in Demirciler köyündeyim. Kıymetli esnaf, girişimci abimizin bahçesindeyim. Fındık bahçesinde. Bugün sürprizler üzerine sürprizler görmekteyim. Şu anda İbrahim Bey yomra dalını elinde tutmakta arkadaşlar. Biz bir şeyler konuşmasak daha iyi olur diye düşünüyorum. Dal her şeyi konuşuyor. Ama bu dalın ben fındığının içini doyurabilir miyim, doyuramaz mıyım? Yorumunu İbrahim Bey'den almak istiyorum kıymetli dostlar.
Doyuracağız, doyuracağız.
En son fındığı dahi doğurtturmuşuz. İbrahim Bey bu yıl benim ürünü geç kullandı. Geç kullanmasına rağmen bu tür bir verimlilik altyapısını oluşturduk. Ama verimlilikten ziyade arkadaşlar ben şu çotanakların iriliğini size göstermek istiyorum. Bugün 6. ayın 20'si kıymetli dostlar. Burada birçok sorunlarımız vardı. O sorunları aştığını herhalde görmekteyiz. Evet İbrahim abi. Şimdi ne benim için konuşacaksın ne de diğer çiftçi arkadaşlara farklı bir yorum yaptırtacaksın. Bizimle yakın zamanda tanıştınız bir kardeşimizin vesilesiyle.
Evet.
Kısa ve öz anlatır mısın? Ayrıca bizden önce şu dallarda arkadaşlar buyurun uç kurusu meydana geldi. Bunların ben sebebini biliyorum. Ben bunların sebebini biliyorum ama burada konuşmak istemiyorum. Biz o uç kurularını da kaldırdık kıymetli dostlar. Yani şurada şunları gösterir misin İbrahim Bey? Evet arkadaş, yanlış beslemeden kaynaklanan durum bunlar. Ama burada fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Ama biz burada bunları kurtardığımızı örneklerini gösterir misin İbrahim abi? Şu yani şu evet uç kurusu arkadaşlar. Bu yani doğal bir uç kurusu değil. Bu doğal bir uç kurusu değil. Ama biz burada doyuma ulaştırdık. Evet, meyveye yatırdık şu anda. İbrahim Bey, burada bu dalımızı kurtardık mı biz?
Kurtardık.
Bana gösterir misin?
Kurtardık.
Kurtardığımızı nereden anlıyoruz?
Kurtardığımızı nereden anlıyoruz? Şunlardan anlıyoruz. Şunlar yoktu.
Evet.
Burası üç kurusuydu. Şunlar yoktu. Şunlar hep yeni gözenek.
Şu. Bak arkadaşlar.
Şu yeni gözenek.
Bunlar hep bizim yapmış olduğumuz.
Şu yeni gözenek.
Evet. Ve dalımızı...
Bir de Adem abiyle geç tanıştık. Hatta ve hatta ilacın bir tanesini atamama rağmen iki sefer atmış bulunuyorum şu anda. İki sefer de bu hali gördük. Üçüncüyü de atacağız. Topladıktan sonra bir daha atacağız inşallah. Seneye bakacağız.
Akşam güneşi vurdu arkadaş. Bu mesela yomraydı. Burada çakıldak arkadaşım.
Bu çakıldak.
Şey gösterir misin İbrahim abi şu çakıldağımızda? Bunları biz tam böyle bıçak sırtıydı arkadaşlar. Bıçak sırtıydı. Biz bunları kurtardık. Fındığımız öyle gözük...
Bir de önceki yıllarda birli ikiliydi, bu sene dörtlü beşli.
Dörtlüyü yakaladık mı?
Yakaladık. Yakaladık. Yakaladık.
Akşam güneşi de tam vurdu.
Evet.
İbrahim abi şunu da çevirebilir misin? Arkadaşlar yani fındık, yapraktan fazla fındık var. Onu size belirtmekte fayda görüyorum. Bilmiyorum karşı taraf nasıl görür, nasıl eder. Biz pek ona da bakmıyoruz. Bak abi, ahenge bak. Daldaki ahenge bak. Olduğu gibi fındık arkadaşlar.
Evet. Bir de irilik, yani randıman dediğimiz irilik önemli.
Evet, şuraya bak. Gözükmüyor bu. Yaprağın altına gizlenmiş hepsi.
Bir de irilik. İriliği bayağı gözle görülüyor yani. Çünkü yıllardan beri
Kıymetli dostlar, 6. ayın 20'si. Eğer İbrahim Bey bu iriliği ileriki günlerde de besleyerek devam ettirirse öyle inanıyorum ki çok farklı gelişmeler olacak. Evet İbrahim abi. Hay maşallah.
şu irilik yoktu abi. Ben yıllardan beri bu tarlayı topluyorum. Bu irilik yoktu.
Onu çeker misin aşağıya güzel? Ama bak o şey dalı kırma ha.
Ayrılabilir. Her an kırılabilir.
Ayrılabilir.
Her an kırılabilir.
Aman ama yavaş yavaş. Dur bir dakika abi, ben göstereyim.
Her an.
Bak hocam.
Bu irilik yok. Bu randıman yoktu.
Değerli arkadaş, Çarşamba Ovası'nda çakıldak fındık var ama buyurun dörtlü hep arkadaşlar.
Bu randıman yoktu. Evet.
Hep dörtlü beşli. Rabbim utandırmasın. Kıymetli arkadaşlar.
20 gün sonra bu röportajı o zaman yapalım. Efendim.
Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Şöyle yanıma alayım ben sizleri de. Fazla bir şey konuşmak istemiyorum <laughs> diyorum ama kıymetli arkadaşlar, ister istemez bir şeyler konuşmak zorundayız. Çarşamba Ovası'nın toprağı kirli, tuzlu bir toprak. Kireçli bir toprak. Kök doğru dürüst çalışamıyor. İbrahim Bey burada farklı besleme metotları uygulamış. Ben o besleme metotlarını burada konuşmuyorum. Çünkü konuştuğum zaman farklı değerlendirmeler oluyor.
Biz burada o uç kurusunu kaldırdık. İbrahim abi bundan kaç önce, 1,5 ay önce mi bizimle tanıştınız?
Evet, 1,5 ay önce. Birinci ilacı atamamıştım işte.
Yani Evet.
2 ve 3'ü yakaladık. Şimdi 4'ü yakalayacağız.
İbrahim Bey'de burada bir sıkıntı var. Bana geldi apar topar mekanıma, Samsun'a. Kendilerine şunu dedim. Abi ben bu yıl sana döl bağlamış olan fındığı doğurtturacağım. Artı bu yılki filizleri de gelecek yıla verime yatıracağım dedim. Ve ben o kadar güzel, mutlu bir ortamdan şu anda ayrılıyorum ki yomra ve çakıldak fındık dediğimiz fındık. Ben burada komşusunun bahçesini de göstereceğim ama göstermek istemiyorum. Çünkü anormal bir şekilde fındık dalları ben yaşayayım mı yaşamıyor mu diye. Doğru mu abi?
Evet.
Oraya göstermek istemiyorum. Yani keşke o çiftçilerimiz de ilgilenebilseydi. Öyle diyorum. Yani ticareti biz bir tarafa bıraktık. Şimdi belki arkadaşlar ticaret olarak görecekler. Ama ben şu yaprağın altındaki fındıkları arkadaşlar bundan 10-15 gün sonra daha farklı çıkacak.
Evet.
Hepsi zaten dörtlü, altılı, beşli gibi çotanaklar. Yani birli ikili bulamazsın. Bir de neyi gördüm biliyor musun değerli çiftçi arkadaşlar? Filiz gelişimi mükemmelin üzerinde mükemmel. Evet İbrahim abi, hepimize hayırlı olsun.
Sağ ol Adem abi.
Bize inandınız.
Senin sayende.
Bize inandınız, güvendiniz.
Senin sayende bu başarıya ulaştık.
Biz de bugün bu mutluluğu yaşattınız. Ve bak yaşı sormayacağım ama yani bayağı bir orta yaştayız değil mi?
Tam 60.
Ne diyorsun?
Duymasın.
Abi değerli dostlar bak ikimiz yani yine benden genç gösteriyor bu arkadaşım. 5 puan önde ama genç gösteriyor. Onu da söyleyeyim. Yaş sorulmaz da ama gerçekten azimli oluşu beni son derece mutlu etmekte. Onu söyleyeyim. Yani kıvırmaya gerek yok. Kazancında başarılar diliyorum.
Devamını getireceğiz inşallah.
Bereketler İnşallah abi. Hadi hepimize hayırlı olsun.
İnşallah. Evet. Tamam.